Benzin döküp kendimi yakacağım. Başka da şansım yok. Kahramanmaraş Göksun Ericek kasabasındayım. Ben esnaftım 20 yıllık Ericek kasabasında. Battım. Bankalardan kredi, veresiye verdim, alamadım. Bankalardan kredi kullandım. Kredi kullandım ve ödeyemedim. Banka icra takibine düştüm. Ve çalışmaya gidiyorum. Çalışamıyorum. Psikolojik sorunlarımdan dolayı. Elim mesela 3 gün çalışıyorum, 5 gün yatıyorum. Ve sigortalı işe gittiğim zaman bankalar direktmen el koyuyor. 3 yıldan beri ailem tek başına evde bırakıyorum. Elektriğim, suyum üst üste yıldı. Bir gelir kaynağım yok. Göksun Kaymakamlığına müracaat ettim. Göksun Belediye Başkanı'na müracaat ettim. Kahramanmaraş Belediye Başkanı'na geldim. Şimdi onu da göstermediler. Şimdi Vali Bey'in yanına çıkacağım. O da tayini çıkmış falan dediler. Ne yapacağımı, nasıl edeceğim bilmiyorum. CİMER'e mektup gönderdim. Bu arada faks da gönderdim. Bir sonuç alamadım. Ne yapacağım? Çok çaresiz durumdayım. Ben Cumhurbaşkanımdan ben vatandaş olarak bir yardım, destek bekliyorum. Ne yapabilirim ben? Çaresizim. Borçlumun biri geliyor, biri gidiyor. Bahçem vardı, bahçemi de sattım. Kasabalıya sorabilirler. Var abi, şu anda bankalara 100'e yakın var. Vatandaşın birisi evime gelip gidemiyor, evime gelemiyorum. Köyün içine çıkamıyorum. Borçlumun biri geliyor, biri gidiyor. Evimi terk ettim. Antalya Kemer Belediye Başkanı'na sorabilirler. Kaymakam Bey'e oraya da dilekçe verdim. Antalya Kemer Kaymakamlığı'na dilekçeyi verdim, dediler siz Göksun şubesi, Göksun nüfusuna kayıtlı olduğunuzdan dolayı gidip orada müracaat edeceksiniz. Geldim abi, burada müracaat ettim, bir sonuç alamıyorum. Ne yapmak, suyum öylesine. Ben ne yapmam lazım? Psikolojik tedavi görüyorum şu anda. İlaçlarım burada. Ne yap, Göksun Devlet Hastanesi'nin psikoloji bölümüne sorabilirler. Yani doktoruna. Elbistan psikolojik şeyine sorabilirler. Yatıp oturuyorum. Ne yapabilirim, ne ederim bilmiyorum. Çaresiz durumdayım. En sonunda benzin döküp kendimi yakacağım. Başka da şansım yok.
www.maraşbugün.com. Haberin internet merkezi.